Hayatında yaptığın en utanç verici şey neydi? Üniversitedeyken sınıfımdaki bir kıza fena halde aşıktım. Muhtemelen okulun en popüler ve en güzel kızıydı. Ona çıkma teklif etmek için cesaretimi topladım ve kabul ettiğinde sevinçten inanamadım. O gece onu evinden aldım ve akşam yemeği boyunca flörtleşip güldük. Her şey mükemmeldi. Onu eve bırakırken bana öyle bir bakış attı ki sanki gitmeden önce benden bir öpücük bekliyordu. Ben de ona doğru eğildim ama panikledim ve sadece garip bir şekilde sarıldım. Onu öpmediğim için kendime kızıyordum. Tam ayrılmak üzereydim ki yaptığım hatayı fark ettim. Ardından ona hayatının öpücüğünü vermek için dışarı fırladım. Koşarak yanına gittim, onu çevirdim ve gözlerine baktım. Ama birkaç saniye sonra yüzündeki panik dolu ifadeyi fark ettim. Daha ne olduğunu soramadan arkamı işaret etti. Döndüğümde arabamın sokakta kendi kendine kaydığını gördüm. Saniyeler sonra büyük bir çarpma sesi duyduk. Meğer aracım babasının yepyeni arabasına çarpmıştı. Durumu babasına açıklamak hayatımın en utanç verici anıydı. Ve tabii ki ikinci bir randevumuz olmadı.